Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. MEBWEB derslerimize devam ediyoruz. Şu anda 13. konu olan alan adı değiştirdeyiz. Hemen alan adını değiştire tıklıyoruz. Alan adı değiştirirken birkaç pratik bilgi vereceğim arkadaşlar. Bunlara dikkat edersek sıkıntı yaşamayız. Alan adımız yani okulumuzun site adı olarak geçiyor. nigdemeb.k12.tr gibi. Burada mümkün olduğu kadar uzun karakterli site isimleri kullanmıyoruz arkadaşlar. Çünkü adres çubuğuna kişi elle yazmak istediğinde yazamayacaktır ya da yanlış yazacaktır. 1, 2, 3 yanlış girdiğinde bir daha sitemizi ziyaret etmeyecektir. O yüzden ona dikkat ediyoruz. Onun haricinde kurum kodu da kullanmıyoruz arkadaşlar. Kurum kodu biraz çirkin durur. Yani rakamlarla okul sitesi çok yakışıksız duruyor. Ayrıca Türkçe karakterler de kullanmıyoruz. Yumuşak G, Ö, Ç gibi. Burada alan adımıza yani DNS'mize okulumuzu rahatça hatırlatabilecek kısa, öz, herkesin rahatça yazabileceği isimleri kullanıyoruz. Buranın avantajı şu arkadaşlar. Ola ki yanlışlıkla okulumuzun site adını yazarken yanlış yazdık. ABC Ortaokulu yazacağımıza Otaokulu yazdık. R'yi unutmuşuz gibi dikkatsizlik sonucu olabilecek hataları vesaireleri düzeltmek için güzel bir şey olmuş arkadaşlar. Burada eski alan adımızı verdi. Yeni alan adımızı buraya yazıyoruz ve alan adımızı değiştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Böylece bir dersimizin sonuna daha geldik. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.